Geleceğim mi hatta ya?
Tabii. Ah, Kubilay telefonu da al sen de. Arkana al. Biraz yürüyüş yapalım. Şu bakar mısın şu
E Kubilay abinin ayakkabıları güzel ya.
güzel ama onlar şey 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 değil ama e, bizim offroad ayakkabısı değil yani dağ yürüyüş ayakkabısı ama ama altları tutuyor.
Camper gibi. Ya olsun.
Ama bunun altı çok güzel,
Hı?
Hı.
yumuşak tutuyor.
Hı hı.
Hı.
Camper o ya.
Evet.
Camper değil mi? Camper.
Valla camper mı bilmiyoruz.
Ya da Camper'dan çalmışlar modeli.
<laughs>
Gayet güzel bir şekilde.
He, bu şey. Ne diyor?
Tabanı kaldırır mısın abi?
Bak.
Nokta nokta.
Reyler var ya.
Abi çok güzel, ıslak zeminde çok güzel kayıyor onlar.
Ha.
Hı hı.
Haberin olsun.
Oo hakikaten.
Jilet jilet. Kırdım ya.
Ben alacaktım kendime camper
Hı hı.
Belimi kırdım.
Bülent'ten. Bülent çok seviyor.
Hı hı.
İkinciyi, üçüncüyü aldı. Yok ben istemiyorum. Boncuklu.
Bu tabii niye açılmıyor? Çünkü şey orada.
Kitledim.
Tamam açıldı.
Sen de anahtar şey değil mi kapıda?
Ko bırak ya biz bütün koy masanın altına.
Yok.
Kapıyı kilitledin mi Kubilay?
Aldım aldım aldım.
Güneş görmüyor.
Ha, kilitle sen de. Şöyle biraz.
Ya gene görecek.
İyice hava kararmadan değil mi? Şey yapalım. Şunu biraz da çekelim daha buraya da. Ee, rüzgarla rüzgarla gitmesin. Ah. Ha, tamam.
Bülent'ciğim bu odun yanmış mı ya?
Ne?
Odun.
Bilmem.
Ya, yani yok.
Şimdi şu bataryayı da
Belki önceden kalandır.
Ay ne kadar güzel mermere bak.
güneşe doğru koyalım. Ne kadar kar var, kar. Ne kadar ne kadar güneş alırsa dolar yani.
Ne canım?
Hem gece de lamba gibi kullanırız hem şey olur.
Evet.
Aynen öyle.
Ben şeyleri getirdim o ampulleri.
Biz de lamba getirdik ha. Ha. Işıldarız. Ayı aç kalıp da gelirse.
Ne?
<laughs> Düşünsene ayı geliyormuş buraya.
He. Aman bize gelmesin yesin ne olacak?
Lan ayu. Ayu ola ayu.
Bir şey değil mi? Yani e, bir şey olmaz ama e, köpek mepek gelir mi acaba? E, koy, koy, ama buraya gelmez. Koyun otlatmaya gelmezler. Zaten biz de burada oturacağız.
Bu saatte gelmez artık Saadet.
Tabii.
Sabah olsa tamam da.
Evet. Adam hani
Ya zaten şuradayız ya.
tabii tabii tabii.
Hani mıntıkamız bu.
Ha? E oradan nasıl oradan koşana kadar.
<laughs>
<laughs>
Kimin aldığını görürüz.
Ay ben şöyle insandan değil de mesela köpek falan ama köpek gelmez. O aşağıda şey.
Sen o gözlüğünü bırak bence.
Değil mi? Düşürürüm bunu da.
Yani ben takıyorum benimkini ama.
Ha? Seninki şeyli.
Ha, dandik benimki.
Boyunluklu. Ha? Hı hı. Evet. Şunu şeye koyayım şöyle.
Yani incim olmadan da çıkamıyorum dağlara. <laughs>
<laughs> Bakayım. <laughs> İncilerine.
İncilerimi de.
Evet, şu gördüğünüz manzara muhteşem. Bunun için nasıl yollardan geldik. Şurada yukarıda kar hala var. Ama ısı muhteşem. Şimdi ben burada endemik bitkilerden göstermek istiyorum. Ay, her yerde şöyle mor menekşeler var. Papatyalar. Papatyalar harika. Her yer, hercai mor menekşe dolu. Şu renkler muhteşem. Şu papatyalar. Bakın şimdi burada mor menekşe. Burada sarı menekşeler. Bir de masmavi çiçekler var. Burada değişik mor çiçekler var. Yani Uludağ muhteşem yani. Şu çiçekler de bir harika. Şöyle. Sırf buraya çiçekler için geldim ya. Arkadaşıma da söyledim, sen dedim. Bak ay yüzeyi gibi ama çiçekleri görünce bayılacaksın dedim.
Sen oradan geliyor olabilirsin yani.
Niye? Arap şeyhi e, Uludağ satın almaya geldi diye mi?
Güzel geliyor.
<laughs> Ne varsa bu Araplarda var.
Şunlar.
Satın, Ulu, Uludağ satın almaya gel.
Bir üstadım.
Bülent beş dört var.
Yallah yallah. <laughs> Kubilay. Şunun güzelliğine bakar mısın? Her yerde inanılmaz çiçekler. Bak otlar.
Evet.
Ve çıkıyorsun karşıda bizim çadırlarımız ve göl.
Evet.
Ay gözlük, yakın gözlüğüm gözümdeymiş, ne oluyor diyorum.
Ya.
Gel.
Değil mi Kubilay? He?
Gel bakalım bak.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Millet selfie yapıyor, haberi yok senin.
Evet.
<laughs>
Hey, hey, hey.
Hey be, sen <laughs> selfie'nin yağını yiyeyim. <laughs> Hadi biraz aşağı aşağı getir yüzünüzü. Ha?
Çekiyor mu aşağı tarafı?
Görüyorum ben. Ha?
Üst, üstleri görüyor muyuz?
Ha? Evet.
Buraya aslında var ya, buraya hafif kar yağmaya başladığı zaman gelecek.
Hadi bakalım.
Nah geleceksin.
Daha yolları kapamadan.
Hafifi mi olur bu? Anında kar olur.
Ama aş- ar- ar- arkayı çekememişiz ki.
Ha? O zaman geleceğim Kubilay. Ay, ay.
Ee,
Ben bir anda kızımı da şey yapıyorum.
oraya mı geleceğim?
Almaya çalışıyorum ha.
Oraya mı geleceğim?
Arkaya şuradan alacaksın. Ah.
Ben çekeyim daha kolay.
Aman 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 aman.
Nereden alacağım?
Hı hı.
Aman arkadaşlar.
Nereden alacağım?
Bak arkada. Ha, şöyle.
Bilek burkulması aman.
Tabii işte o yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Aman diyeyim, o yüzden terlikli olmaz bu işler.
Tamam mıyız? Ha? Şimdi çek hadi.
Dur bir şey gelmedi ki.
Ha bu sen şey değil ki, sen normal fotoğrafa bakıyorsun.
Heh, sen de onları çek.
<laughs> Normal foto çektiği fotoğrafa bakıyoruz diyor ki hiç kıpırdamıyoruz. <laughs> Kubilay.
Dur.
Hayır, telefon arıyorsun şu an. Telefon yerindesin.
Dur. Hadi bak geldi geldi. Bak geldi.
Bir şey görünmüyor ama var sen.
İnşallah insanlar hürmette e, sınır tanımazlar diye düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? Tamam, ben geldim.
Tabii ara.
Bir daha para bırakacak diye.
Karıştırmadım. Hayır.
Bakar mısın? Evet arkadaşlarla e, Karagöl, Kilimli ve Buzlugöl'e gittik. Ama konaklamamızı burada yapacağız. Bu göl aynalı göl. Bak, ayna gibi gözükmüyor mu? İçi bak tertemiz.
Evet.
Tamam, dibi balçık ama mesela bu Karagöl'ün e, arkadaşlar şu biz kanoyla, kanomuzu da gösterelim şurada. Şu kısımda şurası neredeyse elli santim balçık. O yüzden kıyıda girmeyi planlıyoruz. Daha geri kalan yerlerde e, batmamak için girmedik. Şöyle şu dağların güzelliğine bakar mısın? Her yer. Bir de şimdi şu an ışık da çok iyi biliyor musun?
Evet.
Bak şu bulutlar. Belki yarın bulutlar iner aşağıya. Seni de çekeyim arkadaşım şöyle. Bak o kısımdan da güzel. Sonra bunları birleştiririm. Şimdi bir tane şey var. E, YouTube fenomeni var. Atik ailesi. Dedim ki onlara Temmuz'da gelin, en güzel zamanı ve çok da güzel şey yaparsınız. Buraya geldiler. O kadar rüzgar var ki kuramadılar şeyi, çadırı. Kurdular ama yani şey yapamadılar.
Ya.
Aslında bir de onlar çok ticari artık bakıyorlar. Bak adam arabayı durursa nereden gidiyor? Ondan sonra o geldiğimiz yol.
Aa, evet.
Ee, aslında şimdi mesela çadırı koy. Böyle bir havada böyle bir çekim yapsa drone da kaldırıyorlar. Muhteşem olurdu. Adamlar geliyorlar. Kuruyorlar. Löp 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 yiyorlar. Ondan sonra bir yatıyorlar. Yattıklarını oluyoruz. Sonra kalkıyorlar. Kalktıktan sonra da basıyorlar gidiyorlar. Ya kardeşim bak şurada ben sanki göl görüyorum. Şurada değil mi? Bak. Bak şurada bak göl var. Arabanın oradaki aşağı bak. Bir baraj gölü gibi bir yer var orada bak.
Yani vallahi seçmiyorum.
Mavi. Bak arabayı gördün mü?
Aa, gözlük var ya. Evet evet.
Ha bak orada e, şey var.
Evet evet evet. Onu ben gördüm yukarılara çıkarken.
Hı? Acaba şey olabilir mi? Biz e, ha?
Bak bulut ki bulutun gölgesi nasıl vurdu dağa, görüyor musun?
Aha tabii. Bir de o şimdi bulutlar aşağı inerse var ya, muhteşem olur.
<laughs> Ben de diyorum ki bu kim? <laughs> Bülent'in şeyiymiş. <laughs> Arabistan'da Louvre.
Kubilay daha dönme Kubilay, geliyoruz. Daha geliyoruz, dönme. E, bir, bir, bir noktadan bakacağız tekrar.
Bülent'in oraya. Bak en tepe işte şu Bülent'in azıcık yukarısına.
Geliyoruz Kubilay, çok ha.
Evet.
Tamam o zaman Kubilay Saadet. Şimdi gel kızım benim gel. Yani böyle hiç ağaç olmayan bir yerin sırf taş, taş olan bir...
Yok olmadı.
Evet şimdi arkadaş hem yaz yaşıyoruz hem kış yaşıyoruz.
Aa, bir tutam karla kış olmaz diyecektim.
Ya.
Bir tutamdan fazla varmış burada.
Tabii bak, hem de aya- ayağımızın altına <laughs> basacak kadar.
Evet. Evet, evet.
Ha?
Bu ne ya?
Ha, o ne ya? <laughs> Düşünsene şuradan geliyorsun. Gel kızım gel. Çiçekler bir harika arkadaşlar. iki bin beş yüz metrede. Bakın şunlar papatyalar. Her yer, her yer yabani menekşe dolu. Şu anda bir kar kütlesi bulduk. Buzul kütlesi değil mi? Gel kızım gel.
Ay nasıl akıyor.
Akıyor mu?
Gel. Gel kızım gel. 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 Hadi gel. Gel. Şile gel.
Hangi şeydi? Bölge ne burası şimdi?
ULUDAĞ Göller Bölgesi. Ee, Google'da Karagöl çıkıyor da Aynalı Göl
Evet.
yapmıyor. Bak evet buradan.
Bir de üstten üstten iniyor demek ki. Altı daha çok.
yirmi üç. Bursa Uludağ Göller Bölgesi.
Aynalı Göl.
Tam içine girmiş.
Kamp alanımız da aşağıda.
Evet. <laughs> Gel kızım. O bayağı da şey. Gel kızım gel. Kamp alanımız aşağısı. Böyle geldik arkadaşlar. Bugün ayın kaçıydı?
on altısı mı?
Ha?
on yedisi.
on altı, on altı Temmuz değil mi bugün?
Evet.
on altı Temmuz'da arkadaşlar kara girdiler. Evet. <laughs> Yıldız Hanım hem yaz hem kış hem son, sonbahar. Hadi Şileciğim.
Ne bulduysak hallettik.
Evet. Şurası da bak şeyde çukurluk var. Şunun içinden de bakarız. Evet. Kubilaycığım ne hissediyorsun?
Çok.
Getir telefonunu da şey çekeyim senin. Karda fotoğrafını çekeyim. Karada basmadım demezsin. <laughs>